YouTuber Otober Selami'nin yepyeni videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, nasılsınız? Bugün yavru kediyle beraber Minecraft'ta Garten of Banban köyüne baskın yapıyoruz.
Meow meow.
Nasılsın yavru kedicim?
İyiyim, sen nasılsın?
Şimdi yavrucum bir, bir tamam tamam tatlı tatlı bir ba bayağı sevmişsin ha.
Çok tatlı değil mi ya? Selami abi. Çok tatlı.
Bir şey diyeceğim. Şimdi amacımızı anladın mı? Bu Garten of Banban arkadaşlarımızı köye yerleştireceğim. Sonra sağlam bir baskın yapacağız bu köye, okey mi?
Bana da var, bana da var.
Sana yok. Sen karakterleri görebiliyor musun acaba? Dur koyayım. Bak Allah, kapıyı açamadım. Hop şu Allah. Gördün mü bunu?
Gördüm. Aa, böyle şey.
Bu arada köylüye saldırıyor. Bak bu kim biliyor musun? Jester. Jester'ı biliyor musun?
He şu çirkin.
Oyunda yeni karakter.
Bak.
Ka e, çirkin değil kendisi.
Bak.
Bu arkadaşın adını biliyor musun?
Nerede?
Görmüyorsun ki kardeşim, gel buraya. Kardeşim zaten biz T N T ile patlatacağız köyü. Sen niye tokatlıyorsun köyün duvarlarını? Bak şimdi bu arkadaşı biliyor musun?
Ha, evet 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 evet.
Adı ne?
Adını bilmiyorum.
Slow Selling kendisi. Peki bu adamın konuşabildiğini biliyor musun? Oha, kocamanmış. Arkana dön.
Evet. Konuşamıyor.
Kocamanmış bu arada.
Ne bakıyorsun he? Ne bakıyorsun?
O her tarafına vurabiliyoruz bu arada. Garip, interesting.
Tövbe estağfurullah.
Küen ablamız burada, Bonsienna. Ondan sonra Tarta Bird. Ya bunun keşke ismi Father Opila olsa, Baba Opila olsaydı ama ismi Tarta'ymış. Oğlum sen niye herkese vuruyorsun?
Oğlum çok tatlı. Ay.
Tatlı deyip herkese vuruyor. Şerif abimizi biliyorsunuz zaten, Şerif Toaster.
Selami abi gelsene.
Heh, heh.
Gelsene, çok tatlı değil mi?
O ne? Kedi.
Ay, çok tatlı.
Kedi baya tatlı ya.
Bana benziyor.
Bakayım. Çalıyı çekersen.
Oğlum seni yerim.
Yok ya, bu senden biraz daha tatlı. Bana saldıramıyorsun çünkü odayı ben kurdum arkadaşlar. Yavru kedinin bana saldırma etkisi yok. Tamataki ve çamataki. Bayılıyorum bunlara.
Ben Gaffur abinin videosunda görmüştüm.
Vay, Selami'nin videosunu görmedin demek.
Görmedim.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Peki bu abimizi biliyor musun? Bu abimizi bilmiyorsan artık Garten of Banban oynama diyorum sana.
<laughs>
Oğlum cevaplasana.
Hangisi?
Bu işte turuncu bir sürü koydum.
Ha, bilmiyorum.
Allah, kucağına bindim yanlışlıkla.
Hmm.
Stinger Fly'ını nasıl bilmezsin ya?
Şaka yapıyorum ya. Aa, sen de şey yaptın hemen.
Bunlar da opilalarımız. Yavru opilalarımız. Ay aşırı tatlı.
Aa, nerede? Nerede?
Ne yapacaksın oğlum yavru opilayı nasıl bu kadar sevindin?
Ve Banban. Ama bu şeytan Banban.
Ha? Tövbe estağfurullah.
Allah! Çok kötü saldırıyor, sakın kucağına atlama.
Ha nerede? Oynuyor.
Yavru erkek opilalarımızı koyalım.
Oynuyor. Ee saldırmıyor. Sen ezik misin Selami abi?
Sağ tıkla kucağına doğru.
Ha.
Allah!
Oy!
Anne opilamız buradadır.
Bana sarıldı.
Evet evet, seni çok sevmiş demek ki.
Bıraksana.
Bu neyse, az daha ismini söyleyecektim. Şu ablamızı ismini biliyor musun?
He, nep nep nella.
Nebnella ya, yavru kedi ya.
Nep nep nella tamam.
Bilmiyorsan söyleme kardeşim ya. Kulaklarımızı mahvettin ya. Ve bunun sevgilisi Nep Nep geldi.
Aa bırakın beni Allah'tan.
Nep Nep kardeş. Yavru kedi şarkımı hatırlıyor musun? Garten of Banban üç, e, iki şarkı.
Benim'in kreşinde bir gece vakti kandırdım bizi pisi pisi ne oraya ne.
Kandırdım bizi pisi pisi. Biliyorsun arkamda kebap kardeş. Kebabı biliyor musun?
Hayır.
Keşke adını sorsaydım önce sana. İsmini söylemeden önce. Bak kebaba bak, kebaba burada. Oğlum sen niye herkese saldırıyorsun?
He kebabı biliyorum. Kebabı biliyorum. Bu arada ben saldırmıyorum.
Kebap şey diyor. Üç kuşla bir taş mı öyle bir şeyler diyor.
Üç taşlı bir kuş.
He. Normalde bir taşla üç kuşlu.
Evet.
Ama kebap bu şey bilmiyor. Jumbo Josh büyük mü olacak acaba? Yok, çok da büyük değil. Allah. Abi salın beni.
Her yere bebek kopulya.
<laughs> Jumbo'nun kreşinde bir gece vakti. Bu ne? Kaptan Fighters. Fight.
Aa selam abi.
Ne oldu?
Her yerde.
Abi de normal Nep Nep var. Bu arada Nep Nep'in neden yaratığa döndüğünü biliyor musun?
Hayır.
Neden şeytan olduğunu? Çünkü pankreas kokusu alınca şeytana dönüyor ve ben ben pardon ben ben.
Ben ben. Nep nep deyince ben de anlamadım yani. Ben beni ben de biliyorum.
Tamam, ben ben pankreas kokusu alınca bize saldırmaya başlıyor orada.
Şey için, Singer Flying için değil mi?
Bizim için oğlum. Ha.
Hayır işte Singer Flying'e vermek için.
Pankreas bilmiyorum, belki de canı pankreas çekiyordur. Tamam, köyümüzü kurduk. Aa, T N T, normal T N T var ya. Diğer efsane T N T'lerimizi getirmedim yavru kedi, kusura bakma.
Aa nasıl yaparsın bunu?
Tamam, normal T N T ile idare edeceğiz kardeşim. Gerçi sen bununla bile alt üst edersin burayı da neyse. <laughs> Çakmağımızı da alalım. Yavru kedi mouse'u kırmazsan güzel olur.
Ee, Selami abi. Bence benim olduğum tarafa gelme.
Sen neredesin? Oğlum yağmur yapmışsın.
<laughs>
Bilgisayar kasacak. Gökten şey yağıyor, yavru opila yağıyor. Hadi T N T diz buralara yavru kedi. Senin ee, köyleri ne kadar çok patlatmayı sevdiğini biliyorum. Bu işi benim tek başıma bırakma. Ne oluyor oğlum? <laughs> Kendine gel. Allah'ım yarabbim. Bu çocuğun eline T N T'yi verince kafayı yiyor.
Neredesin sen? Hala bir şeyler mi? Ha, T N T diziyormuş tamam. Ben de zannettim o pile mi üretiyor hala. Şöyle her tarafı. Ya var ya, buraya bir tane nükleer T N T koyacaktık yavru kedi. Bir taneyle bütün köyü patlatırdık. Ama yavru kedi getirmemiş arkadaşlar nükleer T N T'yi, evde bırakmış. Acaba bu nasıl saldırıyor?
Ben onu yedim.
Yedim mi?
Yedim.
Kardeşim. Aa, yavru kedinin üzerine şey yazacağız. Çakmakla yaklaşmayın.
<laughs>
Çünkü yavru kediye yaklaşırsanız nükleer T N T patlayabilir. Hop, efsane yaptım. Yavru kedi de yatsın anca. Yavru kedi bir tanesi sağ çıkarsa var ya, cezasını ödeyeceksin.
Ne? Ama beni bırakmıyorlar ki.
Seni bırakmaları gerekiyor ama. Yavru kedinin kreşinde bir gece vakti kandırdın bizi yavru kedi. Ne arıyorsun arkamda yavru kedi?
Ya ben Benella. Git aşağı, git aşağı, aşağı git. Git.
İsmini söyleyemediğin için gitmiyor.
Ben Benella değil miydi?
Yok, Nabnamella. Arkadaşlar böyle cahillerle video çekiyoruz, kusura bakmayın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Geldim.
Tamam, kapladım mı her tarafı?
Ee, tam olmadı.
Nasıl tam olmadı? Uyuyor musun oğlum sen? Her tarafı ben yaptım ya. Vallahi iş yaptığımız adamlara bakın arkadaşlar. Yavru kedi.
Selami abi patime bakarsan.
Bilgisayarı çökertiyorum yavru kedi.
Yapma, <laughs> yapma, bekle, bekle.
Yavru kedi yaptım bile, yaptım bile. Allah'a emanet ol.
Selami abi.
Ben uzaklaştım.
Hayır.
Ne oldu, bilgisayar çöktü mü? Ha? Ben çok fena uzaklaştım bu arada, patlama gözükmüyor bende. Sende gözüküyor mu?
Hayır.
Aa.
Ben mekanın içindeyim. <laughs>
Allah, patlamalar başladı.
Hayır.
Kasmalar başlıyor mu? Ufak tefek bir kasmalar oluyor ama kimse ölmüyor. Bu ne oğlum? Allah. Ne yapıyorsunuz oğlum? Kendi aranızda mı savaşıyorsunuz? Yavru kedi, bir şeyler ters gitti.
Efendim.
Sadece köylüleri ve köyü yok ettik. Yani bu istediğimiz bir durum değildi. Hepsi sağ bunları.
Bilgisayarım kasıyor.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten.
Geçmişler olsun. Yavru kedi. Allah aşkına buraları sen yapıyordun. Bunlar niye şey yok burada?
Ne? T N T.
T N T. Abi yavru kedi gerçekten üç tane ev verdim yavru kediye.
Hayır. Ya yavru kulyalar gibi.
Üçünde de T N T yok.
Ne? Ciddi misin?
Yani oğlum hiçbirine T N T koymamışsın. Seninle iş yapılmaz yavru kedi. Minecraft'tan kovuldun. Git sen Roblox oyna.
Oynuyorum zaten.
Tamam. Bu videoda da git Roblox oyna.
Hop çakmağı çakıyoruz ve kaçıyoruz.
Aa sıkıştım Selam abi, yardım et. Yardım et.
T N T ile geleyim seni açayım oraları. Neredesin? Nerede sıkıştın? Ha gördüm. Geliyor. Ne yaptın da sıkıştın Allah aşkına?
Hayır, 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 ne yapıyorsun?
Geçmişler olsun. Oğlum senin için parti düzenleyeyim dedim. Fena mı etmişim? Aa bu nasıl patlamadı? Aa şimdi patladı. Çok gecikmeli patlıyor bu arada.
Aa ben kaçtım ki.
Sen benimle çok kasıyorsun bu arada. Zıplaya zıplaya gidiyorsun.
<laughs>
Ben de öyle miyim sende? Kasıyor muyum?
Sen benden fotoğraf çeki çeke gidiyorsun.
Gel seni pataklayayım. Yavru kedi. Gel buraya. Seni o pilayla kapıştıracağım. Creative'e geç.
Kritik zaten kritik değil.
E şey, Survival'a geç.
Dalın yavrularım, aslanlarım.
Bakalım örümcek buna saldıracak mı? Saldırmıyor. Aa!
Bir dakika Selami abi.
Bu birilerine saldıracak mı? Acaba yavrular bize saldıracak mı? Dur ben Survivor'a geçiyorum. Bu korkunç testi yapmak için kendim feda edebilirim. Yavrular hiçbir şey yapmıyor. Yavrulara vuramıyorum da bu arada. Yavru kedi hepsi beni takip ediyor.
Ya ne yaptın?
Sen de mi Survivor'a geçtin?
Ben nasıl ya?
Geçmişler olsun.
Selami abi beni kritik alsana iki dakika.
Aa ben geçince sen de mi Survivor'a düşüyorsun?
Çıplak elle ne yapabilirim Allah aşkına?
Çıplak elle B M N'e saldırabiliriz. Tamam hadi gel. Oğlum üzerimize geliyorlar, kaç Allah aşkına. Yavru kedi topuk topuk. Vallahi geliyorlar. Topluluk halinde geliyorlar oğlum. Oğlum.
Bot mod yok mu?
Kaç kaç.
Allah razı olsun bot verin bana.
Vallahi zombilerden falan korkma ya. Zombiler bunların yanında hiçbir şey. Bunların yanında dost zombiler. Oğlum hepsi peşimde. Nereye kaçtın ya? Yavru kedi.
Selam abi, Allah'a emanet ol.
Bot, bot mu yaptın?
Ee, ee,
Ya beni gelip alsana. Oğlum tek kaldım. Vallahi geldiler. Hepsi burada.
elli, elli liraya inanıyor musun?
Zaten oyunda tavuğum yavru kedi. Allah bir sen eksiktin iskelet.
Tavuk musun?
Evet.
Ben gelirsem yerim seni bu arada. Yerim.
Abi ben good game olacağım çok fena. Abi peşime kadar gelmişler. Oğlum niye kaçtın tek başına? Alsana beni.
Bir dakika Selami abi. Ben kaçamadım ki.
Bunun bir dakikası falan kalmadı bu arada kardeşim. Allah. <gasps> Bu peşime yedim oku.
Selami'ye geleceğim bir dakika.
Nereye gel? Nerede olduğumu nereden biliyorsun?
Bilmiyorum.
Tam nerede olduğumu sana tarif edeyim mi? Baba o pilaları takip et. <laughs> Aa, aa gördüm. Vallahi gördüm. Yanına geliyorum. Ama bir sıkıntı var. elli kişiyle beraber geliyorum yanına. Creative şey Creeper diyecektim. Creative dedim, söyleyemedim, kusura bakma. Patlayacaksın diyecektim. Oğlum senin yere düşen şeyini aldılar. Toprağını aldı zombi.
Ne?
Yere toprak düştü, onu aldı zombi.
İnşallah sadece toprağı almıştır. Sen neredesin?
Allah ne oluyor be?
Ya her Minecraft videomuz çöp oluyor ya.
Çöp olmadı kardeşim. Selami abim burada, gel bakayım, seni kurtaracağım.
Ee, baba pille saldırıyor muydu? Saldırıyor mu?
Selam söylüyordu. Bir de saldırıyordu. Oğlum bura çok riskli. Bu alandan kaç. Kaçmalısın.
<laughs>
Kusura bakma, kusura bakma, elim çarptı.
Seni öldüreceğim.
Oğlum düşman değiliz, dostuz biz. Da, nasıl hızlı koşuyoruz ha burada? Heh.
O zaman birkaç tane odun kır.
Tamam, anlaşma yapalım. Odun mu kıralım? Ne yapacağız bu odunlarla?
Kaçacağız.
Nereye?
Ya çıksana önümden. <laughs>
Oğlum odun, odun kırmaya çalışıyorum.
Ya git. Ay creeper creeper.
Yavru kedinin bir daha üzerine uçsun da creeper. Güleyim ya. Allah!
<laughs>
Dedikten hemen sonra.
Ay. Odunlarımı çaldım.
İlahi adalet mi diyoruz buna kardeşim? <laughs> Aa, ne yapıyorsun abi?
Evet, evet. Ya yapma. Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Oğlum zombi saldırıyor. Şakaydı. Tamam gel hadi. Ya beni de al, beni de al yanına.
Ya ne yapıyorsun?
Beni almadığın için bir tık ihanet etmek zorunda kaldım sana. Örümceğin üzerine binip geleyim mi?
İki buçuk kalbim var. Gerçekten iki buçuk kalbim var.
Tamam, kalplerimizi birleştirelim.
Yürü git.
Bak sana vurmuyordum, sana vurmuyordum yavru kedi.
Git. Git Allah sensin.
İhanet ettin bana.
Allah sensin. Gel.
Tam vurmayacağım, vurmayacağım, vurmayacağım ya. Enderman'in gözüne bakayım mı? La örümceğe de ölmezsin bu arada. Yani örümceğe ölen de kediyim diye gezmesin arkadaşlar bir zahmet.
Tartı kuşu. Tartı kuşu.
Tartı kuşu.
Tartı kuşu. Tartı mıydı değil mi?
Tartı, tartı, tartıydı.
Tartı tartı. Tartı mı?
Şaka, <laughs> tartı.
Ya ciddi misin?
Yavru kediyi trollemeşim. Lololololo. Bunlar hep benim başımın altından çıktı.
Evet Selami abi, odunlarımı aldın mı?
Odunlarım mı? Hayır. Allah, elimde odun varken hayır deyip. Aldım, evet, odunlarını aldım.
Atsana bana. At.
Neyle atıyoruz?
C T R L Q yap.
C T L Q hepsini mi atıyor?
Evet.
Tek tek nasıl atıyoruz? Heh.
Ya ne yapıyorsun?
Allah ya.
Senin yüzünden ben de öldüm.
Oğlum tartı adamı tartar. Böyle bir laf var. Ve Allah kaç. Allah aşkına kaç. Ya oğlum bunları kim saldı bu dünyaya?
Yalan. Sen.
Ya bir ekipman alıp mı gelseydik acaba? Böyle çok zor oluyor. Allah Allah.
Ben tam ekipmanları diziyordum.
Tarta beni öptü, öpücük attı bana.
Seni kurtaracağım Selami abi. Kurtaracağım.
Oğlum öldüm, daha ne kurtaracaksın? Geliyorum geliyorum. Allah gelemedim. Yavru gidi.
Heh.
Yardıma gel.
Hayır.
Allah Allah ya, tartı tarttı beni. Oha, örümceğin altında doğdum.
Seni kurtaracağım. Kurtaramadım. Sağlık olsun.
Selami abi, acilen denize koşabilir misin?
Heh. Allah! Oğlum can havliyle hiçbir şey yapamıyorum. Acilen denize koşuyoruz. Tamam koştum. Heh.
Çık önümden. <laughs> Önümden çık.
Ne oldu? Ne oldu? Kayık mı yaptı? Allah beni de al, beni de al, beni de al.
Allah aldım geldim.
Ha ha za. Hadi ben gidebiliyor muyum ben?
Hayır. Selami abi. Banban burada, Banban burada.
Tamam gel.
Selami abi.
<laughs> Aşağıda sana bakıyor. <laughs> Bu arada tartayı gördün mü? Aşağıda üzerine doğru. Nerede tarta?
Aha.
Çok fena yem olacaktın tartaya bu arada.
Ya şu Yunus gelse. Yunus. Yunuscuk.
Yalnız burada çok yavru pila var. Yanlış mekana gittiğimi hissediyorum.
Selami abi beni, al, beni alsana.
Ne, seni mi alayım? Yunus binebiliyor mu? Yunus niye bizi takip ediyor? Yunus'a binebiliyor musun?
Yunus'a gel. Evet.
Bin.
Ya Selami abi, Selami abi.
Yunus'a bin.
Hayır, Yunus'a binemiyoruz.
Lan niye vuruyorsun?
Pa kayıyı kıracağım. Şey var. Tart, ne? O pille kuşu arkanda.
E tamam bin işte.
Nasıl bineyim? Arkanda o pille var.
Benim <laughs> arkamda o pila mı var? <laughs> Allah Allah ya yavru kedi ya. Neler yaptık abi, öleceğiz ya. Beni de al beni.
Gel gel çabuk gel gel.
Boğulmuş tarafından kaza oturdu. Boğulmuş kaza oturtmuş beni. Bu hiç güzel bir itham değildi.
Koş. Acil koş.
Yani kaza oturtmuş ne demek ya?
Acil koş. Acil koş.
Allah. Nasıl koşayım Allah aşkına?
Vallahi geldin.
Aşağıda Benben var oğlum. Sırıtıp sana bakıyor.
Geldin geldin geldin.
Lan sen gelsene buraya.
Geldin geldin.
Oğlum bana işkence çektiriyorsun sen var ya. Allah gelemiyorum. Niye gelemiyorum? Heh hadi git. Git. Benim asabımı bozma.
Özgürlüğe. Koş Selami abi.
Zıplasam ne olur, beni geri alır mısın? Dur dur.
Selami abi.
Hayır oğlum oğlum arkanda değilim.
Ne?
Benben geliyor. Vallahi Benben geliyor. Beni al beni al beni al.
Kırıl kırıl kırıl.
Niye kırmaya çalışıyorsun oğlum? Dur yardım edeyim mi? Kırıl kırıl.
Buzluğa koş. Buzluğa koş.
Yahu neden? Sen kaymak istiyorsun çünkü değil mi?
Evet.
Bir sürü şey buldum. Ekipman var bir sürü.
Hadi oradan.
Harbiden bir sürü ekipman var hem de.
Dur seni almaya geleyim.
Kılıç var. Nedir kılıç?
O benim kılıcım.
Allah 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 Allah, tarta tarta tarta.
O benim kılıcım.
Yardım et, yardım et.
Neredesin?
Tamataki ve Çamataki tarafından katledilmiş bir yerdeyim aga be.
Tam acilen buz, buzlu yere gelir misin?
Acilen mi?
Acilen.
Çok mu acil?
Çok acil.
Allah'ım yarabbim, pataklayacağım onu istiyorum. Oğlum tarta takla atarak yanıma geliyor. Allah beni al, beni al, Allah rızası için beni al, al al al. Almazsan döverim, almazsan net döverim.
<laughs>
Beni al. Allah aşkına al ya. Kesin arkamda, bakamıyorum arkama.
Bir.
Arkamda mı?
Çamataki ve çamataki.
Evet, çaresizlik halimi fark ettin mi?
Evet.
Yani bu kaplumbağadan kaçmak için suya atladım. Bundan daha çaresiz bir an olamazdı.
Aha. Selami abi.
Ne?
Sana bir sürprizim var.
Ha dur dur geliyorum. Yalnız Bamenelli abla sana selamünaleyküm yapmaya geliyor.
<laughs> Git git. Hayır hayır.
Bu arada şeyde patlattı, kırdı.
Öyle mi?
Eliyle kayığı kırdı. Kayık çubuklara döndü. Oğlum Bamenelli abla çok fena uçuyor.
Hayır. O çubuklar benden çıkmadı mı?
Of, peşime takıldılar. Senin yüzünden hep. Allah'ım yarabbim, kimlerle iş yapıyoruz arkadaşlar ya.
Beğenemiyorsan oynamayacaksın Selami abi bu oyunu.
Oğlum düzgün oynasaydın beğenirdim zaten. Vallahi her tarafta eleman var, her tarafta eleman var.
Çamataki ve Çamataki saldıramıyordu. <laughs>
Gördün mü? Saldırıyor muymuş?
Saldırıyormuş.
Bu arada var ya, benden iyi kaçamazsın. Sabahtan beri yakalanmıyorum, ben sana kaçıyorum. Kaplumbağa götür beni. Oğlum her taraf düşman. Sağım solum düşman. Aa, yeni şarkı sözleri buldum. Sadece bu. Bütün şarkı bundan ibaret yavru kedi.
Aha benim benim kanala yapar mıyız Selami abi?
Tamam. Şarkı şöyle olacak. Sağım solum düşman. Düşman. Sağım solum düşman. Böyle üç dakika boyunca bunu söyleyeceğiz. Sonra beş izlenme. Hop selamünaleyküm. Korkma. Ense tıraşını aldım kardeşim. Öyle ensen açık gezersen böyle tokadı yersin.
Neredesin? Balta yaptım da geliyorum. Nerede?
Allah'ım.
Nerede?
Ben yakışam. Vallahi dur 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 dur. Klavye gitti, klavye gitti. Şaka şakaydı. Namnevella abla geliyor. Yemek lazım, mantar yiyeceğim. Mantar çiğ yenir mi? Yenir, yenmezmiş. Namnevella ablaya sordum, yenmez dedi. Allah! Allah!
Burada değil değil mi?
Değil mi? Ben bunlardan kaçarak zombilerin yanına gidiyorum, madene iniyorum yavru kedi. Çaresizlik durumumu görmelisin. Yani kafana sıkıştım. Yapma. Abla abla. Abla yapma abla. Abla vallahi sen kötü biri değilsin. Abla abla abla. Abla! Kötü biriymiş. Duvarın içinde havasızlıktan boğuldu mu? Ne yap ne belli abla benim fırlat. Bu ağaç ne oğlum?
Selam abi.
Ağaç topluyorum. Efendim abi. Ben hayır kurum muyum? Kestiğim ağaçlar sana düşüyor.
<laughs>
La.
Gelme Allah rızası için gelme.
Ne yap <laughs> Ne yapıyorsun dedin, sonra hayatın gerçekleri yüzüne tokat gibi vurdu yavru kedinin.
Allah rızası için. Kayama bir birer kaçarım ben. Geliyor mu?
Gel gel. Ya Kaptan Fiddles'lar var, opilalar var. Oğlum bana...
Allah'a emanet ol.
İşte gidiyorum.
Aa.
Hadi götür beni. Kaplumbağaya bindim. Geliyorum. Biraz yavaş oluyor.
Kaplumbağayı nasıl bindin?
Biraz yavaş geliyor ama olsun. Ya Allah aşkına beni al ya. Öleceğim ya. Vallahi geldiler, alsana beni. Geldi geldi geldi. Hadi be gelsene.
Bir dakika.
Pataklayacağım seni en sonunda. Oğlum. Vallahi G G olacağım. Aga be. Yavrucuğum.
Nerede?
İyi oldu.
Kayı.
Ya şöyle bir problem var. Ben dünyanın öbür ucuna da gitsem beni birileri kovalıyor. Neden bu kadar geniş bir alanları var?
Selami abi karşı adada eşyalarım var, gidip alsana.
Karşı ada mı?
Evet.
Oğlum bir tane karşı ada yok burada. Ayrıca burada Kaptan Fiddles'lar var. Onları yenmem lazım. Yavru kedinin kanını yerde bırakabilirim. Bırakamam diyecektim. Tartakuşu selamünaleyküm diye mekana giriş yaptı. Allah. Hop. Artist.
Artısı ne alaka abi?
Te, şeyde tenhada artistlik yapan neydi? To, kabakta artistlik yapanın tenhada affı olmaz.
Ka kalabalıkta artısı yapalım.
Onun için kaçıyorum.
<laughs>
Beni affetmeyecek bunlar yavru kedi.
İnşallah bana gelmiyorlardır Selami abi. Yoksa
Yok yok, rahatta kal, hepsini topladım ya, ayıp ediyorsun. Elemanlar peş- Allah, yavru kedinin kayığını buldum. Biner kaç. Kaçamadım kaçamadım kaçamadım. Ya al, oğlum opila kuşu suda uçuyor. Gördün mü? Yüzüşüne baksan.
görmesem daha iyi.
Nasıl öldüm? Oğlum bizim doğduğumuz mekana basmışlar yavru kedi. <clears throat> Ne yapacağız? Baksana. Hareket edemiyorum ki.
Yapaca
Doğuyorum ölüyorum, doğuyorum ölüyorum.
yapacağımız şey açık değil mi?
Ne?
Seni satacağım.
Kime satacaksın?
Selami abi elindekini görüyor musun?
Kayık mı?
Evet.
Tamam, koy onu oraya. Sakince. <laughs>
<laughs>
Oğlum arkana bindi, arkana bindi. Bak kayığı aldı. Dedim sana kayığı alabiliyorlar. Oğlum bunlar, bunlar uçtuğunu görüyor musun?
Neyse yedek yedeklerini yapmıştım.
Bazen gerçekten ışınlanıyorlar.
Tilki bana yardım eder mi?
Ay bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Aga be. Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Kaçın.
E, yalnız sen kaçınca bana geliyor.
Evet.
Tamam, geri yaklaş.
Koş. Koş çabuk, çabuk. Koş sana, koş sana geliyor.
Tamam gel. Yahu ya bilerek yapıyorsun, gelsene şu kıyıya.
Gel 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 gel.
Allah.
Gelsene.
La troll müsün? Ha şimdi git. Allah'ım yarabbim, gelsene diye etrafında turluyor çocuk.
Selam abi.
Heh ne oldu?
Şu an
Allah Allah, vallahi yanlışlıkla düştüm. Vallahi yanlışlıkla düştüm. Beni alsana, beni al.
koş çabuk, bin çabuk çabuk.
Oğlum dur. Sür. Sür gidelim buralardan.
Şimdi şu adada eşyalarım var, tamam mı? Seni şurada bırakacağım ve sen de acilen alacaksın eşyalarımı.
Tamam. Vay emir. Emir veriyor bana. Emredersin komutanım.
Aa burada.
Tamam. Bırak beni.
Tamam, ben kayın üstündeyken alabiliyormuşum.
Alamazsın.
Hayır.
Allah. Of ya. Allah, good game oldu. Good game oldu. Ama şimdi sıra bende. Sıra bende. Allah'ım. Çaresizce. Çıkamadım. Niye çıkamadım? Ben bazen stres yapıyorum. Shift'e basılı tutarak gittim. Onun için çıkamadım. Tuşları karıştırıyorum. Abi C T R L ile hızlı koşmak nedir? Ne saçma ya.
Onları ayarlayabiliyorsun.
İşte keşke ayarlasaydım. Shift'le hızlı koşmayı beklerken shift'le teslim oldum o pile. Bu arada suda yüzerken Kaptan Fiddle sana öpücük kondurabilir, haberin olsun. Yani benden sana söylemişse öyle huyları var çünkü Kaptan Fiddles'ın.
Eee o bir ya.
Allah Allah Allah. Etraf o pile kaynıyor. Oğlum sen G G olacağım bu arada.
Eydi! Eşyalarım nerede?
Sıra, sıra kimde acaba? Sen ölürsen sıra bana geçecek, onun için çıkmaya çalışıyorum. Abi bunlar çok iyi yüzücü bu arada. Senden benden iyi yüzüyorlar kardeşim. Aa, çubuk buldum.
Arkama bakmaya korkuyorum.
Köpeği eğitebilir miyim çubukla?
Hayır.
Allah. Burada zombi var. Ama çubukla zombi öldürebilirim, o kadar güçlüyüm. Bu eti yemeliyim.
Kayık, kayık, acil kayık. Acil kayık, acil.
Acil kayık vereyim bu çocuğa. Motor oldu. Kayığa ihtiyacı yok artık.
Selam abi, selam abi.
Heh heh.
Selam abi, selam abi.
Burada mısın? Aa gel gel beni al.
Selam abi.
Artık gidelim buralardan, ben bu adamlarla uğraşmak istemiyorum. Gelsene yavrucuğum.
Şimdi senden bir isteğim var.
Tamam gel.
Eşyalarımı acil al.
Tamam hadi. Nerede?
Şurada.
Tamam.
Ya da inme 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 inme.
Tamam.
İndin mi?
Hayır. Şimdi indim.
Çabuk çabuk.
Tamam bekle bekle beni bekle beni bekle. Beni de almaya gel.
Her an o pille gelebilir.
Tamam almaya gel işte. Bunun için beni niye burada bırakıyorsun? Her an o bile gelir deyip beni burada bırakman hiç adil değil.
<laughs>
Allah arkamıza yaratık var. Yaratık var diyorum sana.
Yes.
Oğlum gitsene.
Geri gidiyorum ben. Aa! Sana mı vurdu?
Bana vurdu. Niye mutlu mu oldun yani? Oh be bana vurmadılar falan diye.
<laughs>
Oğlum ne istiyorsun inekten? Acıktıysan ben sana et vereyim. Bende taze et var.
Ha.
He, atayım mı?
Bak.
G ile atmaya çalışıyorum. Bak işte oyunlar karışıyor böyle. Aldın mı?
Hayır.
O zaman suya gitti. Bence aldın sen.
Bence biz bu videoda oyunu bitirelim.
Neyi bitirelim?
Oyunu.
Oyunu mu?
Evet.
Nether'a mı gidelim?
Evet.
Nedir bu Nether'dan çektiğimiz ya yavru kedi?
<laughs> Gülmeyi unuttum.
Tamam. Evet arkadaşlar bu videomuz kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz Selami kanalına like atmayı, videoyu çok beğendiyseniz Yavru Kedi kanalına abone olmayı, videoyu çok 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 beğendiyseniz yorum atmayı, mükemmel çok beğendiyseniz de
Beleş eşyalar.
hoşçakalın.